Hadi bir Mustafa. Şimdi Mustafa mı kullanıyor? Ben de mi yine? Vallahi yakıştı. Helal sana Mustafa.
Şubat ayının sonunda, geçen yıl Şubat ayının sonunda ilk açılışı hasta almaya başladık bu hastaneye. O dönemden bu döneme de yaklaşık 57 tane çocuğa kemik iliği nakli yapıldı. Çok sayıda, sayısını bilmediğim kadar çocuğa da kemoterapi verildi, kanser tedavisi yapıldı. Bu yapılan nakiller Türkiye'deki kamudaki belki de en fazla yapılan nakiller.
Evet, sağ olsun sevgili büyüklerimizin, hayırseverlerimizin bu seneki sürprizi de bize akülü arabalar oldu. Çok sayıda çocuklarımıza hediyeler, giysiler, ayakkabılar alındı. Bunları dağıtıyoruz, dağıtmaya devam edeceğiz. Bunun yanında akülü arabalar da geldi. 6 tane akülü arabamız var. Bunun ne anlamı var diyeceksiniz. Şöyle, biz çocuklarımızı devamlı hastanede yatmıyorlar. Bazen tomografiye gönderiyoruz, bazen MR'a gönderiyoruz, bazen başka bölümlere gidiyorlar, başka işler için. Oraya giderken sedyelerle gönderiyorduk. Ama bundan sonra bu akülü arabalarla göndereceğiz. Böylece çok daha mutlu oluyorlar, çok daha keyifli bir şekilde oralara gidiyorlar. Bunları düşünen herkese de çok çok teşekkür ediyoruz. Eskiden dediğiniz gibi çocuklar istemeye istemeye ağlayarak giden çocuklar şimdi <laughs> akülü arabaya binip kendileri de sürüyorlar. Çok keyifli bir şekilde gidiyorlar. Burası kanser tedavisi olan çocuklar için bir oyun alanı olsun. Siz de hatırlattığınız çok büyük bir oyun alanımız var. Bir rahatlama yeri olsun. Psikologumuz var. Devamlı psikologların denetiminde. Yani hastalar kanser tedavisini alırken çok sıkıntı çekiyorlar. Bu sıkıntıyı en aza indirmeye çalışıyoruz.
Buraya yeni başladık. Burayı öncelikle yapandan Allah razı olsun. Kesinlikle bu süreç içerisinde her zaman her daim duacıları, kesinlikle duacılarıyım. Çünkü bu süreç içerisinde biz çok zorlandık ama bu hastane sayesinde, buradaki insanlar sayesinde bize çok yardımcı oldular. Hani maddi manevi ellerinden geldikleriyle bize yardımcı oluyorlar. Buranın hastane şeklinde değil de daha çok ev ortamı oluşturmaları çok güzel bizim için. Nedenini söyleyeyim. Hani küçük olduğu için şu anda oyuncak istiyorlar, haliyle ev ortamını istiyorlar, aktivite alanları istiyorlar. Bu süreç içerisindeyken tedavi gördüğümüz süreçte oyuncaklarla oynaması, burada zaman geçirmesi hani bizim için çok avantaj oluyor.